Tarihteki en önemli zaferlerden biri olan ve Türklere Anadolu'nun kapısını açan Malazgirt Savaşı öncesi Sultan Alparslan'ın üzerinde "Ölürsem kefenim olsun" dediği beyaz bir elbise vardı. Bu şekilde askerin karşısına çıktı ve binlerce kişilik ordusuna seslenirken şunları söylüyordu. Şimdi burada ne emreden bir sultan ne de emir alan bir asker vardır. Bugün burada ben de sizlerden biriyim ve sizinle birlikte savaşacağım. Beni izleyen ve canını yüce Allah'a adayan kimse cennete gideceği gibi ganimete de sahip olacaktır. Benden uzaklaşıp gidenlerse ateşte yanacak ve kötülüklere uğrayacaklardır. Alparslan, Büyük Selçuklu Devleti'nin ikinci sultanıdır. Devletin kurucularından Çağrı Bey'in oğlu ve Selçuklu Sultanı Tuğrul Bey'in yeğenidir. Doğum tarihi kesin olarak bilinmemekle birlikte çeşitli kaynaklar 1029 ile 1032 yıllarını işaret eder. Çok yiğit bir savaşçı olan Alparslan, küçük yaştan itibaren ortaya koyduğu başarılarla insanların saygısını kazandı. Amcası Tuğrul Bey 1063'te ölünce Selçuklu ülkesinde taht kavgaları başladı. Tuğrul Bey'in oğlu yoktu ve bu sebepten Çağrı Bey'in oğullarından Süleyman'ı veliaht ilan etti. Selçuklu veziri Amidülmülk de Tuğrul Bey'in vasiyetine uyarak Süleyman'ı tahta çıkardı. Ancak hanedan üyesi olan her erkeğin tahta çıkma hakkı vardı. Çağrıl Bey'in öteki oğlu Alparslan ve yine hanedandan olan Arslan Yabgu'nun oğlu Kutalmış, Süleyman'ın sultanını tanımadılar. Süleyman her ne kadar tahta çıkmış olsa da rakipleri çok güçlüydü ve onlara karşı gelmeyi başaramadı. Kutalmış Rey önüne gelerek şehri kuşatınca Vezir Amidülmülk onun tahta geçeceğini anladı ve Kutalmış'ın tahta geçmesindense Alparslan'ın tahta çıkmasını daha uygun görerek Alparslan'a haber gönderdi ve bundan sonra onun tarafını tutacağını söyledi. Alparslan'la Kutalmış Damegan yakınlarında çarpıştılar ve bu mücadelenin kazananı Alparslan oldu. Vezir Amidülmülk'le Alparslan'ın arası başlangıçta çok iyi olsa da ilerleyen süreçte bozuldu ve Amidülmülk azledildi. Yerine ise Nizamülmülk geldi. Alparslan ilk seferini Gürcistan ve Doğu Anadolu bölgesine yaptı. Bu seferde oğlu Melikşah ve veziri Nizamülmülk de yanındaydı. Bizans'ın elinde bulunan Kars ve Ani bölgesine kadar ilerleyerek buraları ele geçirdi. Özellikle oldukça iyi korunan Ani Kalesi'nin alınması imkansız gibi görünüyordu.
Ancak Sultan Alparslan'ın azmi neticesinde en sonunda kale düştü. Bu seferde kazanılan büyük zaferler sebebiyle Abbas halifesi Kayım Biemrillah, Sultan Alparslan'a Ebul Feth yani Fetihlerin babası lakabını verdi. O dönemde halifeden böyle bir lakap almak büyük önem arz ediyordu. Çünkü hem sultanın otoritesini hem de saygınlığını artırıyordu. Alparslan bir müddet sonra 1065 yılı sonlarında bu kez de Üstyurt ve Mangışlak taraflarına bir sefer düzenledi. Bölgedeki Kıpçaklarla Türkmenleri idaresi altına aldı. 1067 yılına gelindiğinde Kirman Meliki olan kardeşi Kavurt isyan etti. Bu yüzden onun üzerine yürümek zorunda kaldı. Melik mağlup olacağını anlayınca kalesine çekilmek zorunda kaldı ve bir elçi göndererek af diledi. Sultan Alparslan kendisini tahttan indirmeye çalışmasına rağmen kardeşi Kavurd'u affetti ve onun Kirman Meliki olarak kalmasına izin verdi. 1068 yılında tekrar isyan eden Kavurd'un üzerine yeniden sefer düzenledi ve Sultan Alparslan kardeşine yine bir şey yapmadı. Elbette ki artık kardeşine güvenmiyordu ve onun isyan edebileceğini hep göz önünde bulundurdu. Sultan Alparslan kimi zaman çok sert bir komutan, kimi zaman da kendisini tahttan indirmek isteyen kardeşini affedebilecek kadar merhametli ve anlayışlı bir sultandı. Anadolu'da Türkmen akınları devam etmekteydi. Emir Afşin 1067 yılında Kayseri'yi ele geçirdi ve yağmaladı. Bunun üzerine Bizans İmparatoru Romen Diyojen, Türkleri Anadolu'dan çıkartmak için 1068 yılında sefere çıktı ve Halep'e kadar ilerledi. Ancak bu hareket Türklerin akınlarının ilerlemesini engelleyemedi. Hatta Amerium kenti ele geçirildi. İmparator Romanos ikinci bir sefere çıktı ve bu sefer Fırat Nehri kenarına kadar geldi. Selçuklu akıncıları başka kollardan akınlara devam ederek Malatya'ya hücum ettiler ve Konya'yı tahrip ettiler. Sultan Alparslan 1067 yılında ikinci defa Gürcistan seferine çıkmak zorunda kaldı. Gürcü Kralı 4. Bagrat, Alanlarla birleşerek bir Müslüman devleti olan Şeddadilerin arazisine girmiş ve Gence'ye kadar ilerlemişti. Sultan Alparslan 1067 yılında onlar üzerine yürüyerek Gürcistan'a girdi. Şeki bölgesini aldı. 4. Bagrat ise Selçuklularla savaşa cesaret edemeyerek kaçtı. Sultan Gürcistan'ın her tarafına akıncılar gönderip Tiflis'i ele geçirdi. En sonunda Gürcü Kralı Bagrat aman dileyerek Alparslan'a tabi oldu. 1070 yılında Mekke Şerifi Muhammed bin Ebi Haşim Alparslan'ın huzuruna çıkarak Mekke'de hutbenin Abbas halifesi ve Selçuklu Sultanı adına okunduğunu bildirdi.
Sultan Alparslan, Fatimi Devleti vezirinden aldığı bir davet üzerine adı geçen devleti ortadan kaldırmak ve Mısır'ı ele geçirmek maksadıyla bir sefer düzenledi. Ve bu amaçla önce Bizans topraklarına girdi. Sultan ilk olarak Malazgirt ve Erciş'i, Diyarbakır bölgesinde Siverek ve Tulhun başta olmak üzere birçok kaleyi ele geçirdi. Daha sonra Bizans'ın hakimiyetindeki Urfa'yı kuşattıysa da başarılı olamadı. Urfa'dan Halep'e hareket eden Sultan burayı kuşattı ve Mirdasoğullarından Mahmud şehrin anahtarlarını kendisine teslim etti. Bunun üzerine Sultan Alparslan onu affederek makamını bağışladı. Sonrasında Şam'a yönelen Sultan Alparslan, Bizans İmparatoru Romen Diyojen'in büyük bir ordu toplayarak Müslüman topraklarına sefere çıktığını haber aldı ve hızlı bir şekilde geri dönmek zorunda kaldı. 26 Ağustos 1071 Cuma günü öğlene kadar ordunun eksiklerinin tamamlanması için uğraşan Sultan Alparslan, "Ölürsem kefenim bu olsun" diyerek beyaz bir elbise giydi ve güzel kokular süründü. Ardından komutanlarını toplayarak savaş hakkında konuştuktan sonra şöyle dua etti. Ey Allah'ım! Vekilim sensin. Bu savaşta sana yaklaştım. Şu an senin huzurunda secdeye kapanıyor ve sana yalvarıyorum. Bu sözlerim benim gerçek duygularım değilse beni, yardımcılarımı ve askerlerimi yok et. Eğer içten olduğumu kabul ediyorsan, düşmanlarıma karşı bana yardım et, beni muzaffer bir sultan kıl. Ardından Sultan Alparslan, komutanlarından hilal taktiğinin uygulanmasını istedi. Cuma namazı kılındıktan sonra da askerlerine şu şekilde hitap etti. Askerlerim, sayıca az olmamıza rağmen ben düşmana minberlerde bizim için ve Müslümanlar için dua edilmekte olan bu saatte düşmanı saldırmak istiyorum. Askerlerim, sayıca az olmamıza rağmen ben düşmana minberlerde bizim için ve Müslümanlar için dua edilmekte olan bu saatte saldırmak istiyorum. Ya amacıma ulaşır ya da şehit olarak cennete giderim. Sizlerden benim arkamdan gelmek isteyenler gelsin. İstemeyenlerse geri dönüp gidebilirler. Şimdi burada ne emreden bir sultan ne de emir alan bir asker vardır. Bugün burada ben de sizlerden biriyim ve sizinle birlikte savaşacağım. Beni izleyen ve canını yüce Allah'a adayan kimse cennete gideceği gibi ganimete de sahip olacaktır. Benden uzaklaşıp gidenlerse ateşte yanacak ve kötülüklere uğrayacaklardır.
Bu sözlere karşılık olarak askerler de şöyle haykırdı. Ey sultan! Biz senin kullarınız. Sen ne yaparsan biz de aynısını yaparız ve sana yardımcı oluruz. Sultan Alparslan atına binip ilerledi ve düşmana yaklaşınca yere inip secdeye kapandı. Ağlayıp dua ettikten sonra yeniden atına binip haykırarak hücum emrini verdi. Aslında savaştan önce komutan Aytegin ona sultan olduğu için kendisini tehlikeye atmaması gerektiğini söylemişti. Ancak sultan ona şöyle cevap verdi. Bu zalim kavme karşı zafer kazanılınca rahatlık olunacaktır. Müslümanların huzur ve refah içinde olmaları için çekilmesi gereken bu güçlük ve zahmeti bir huzur ve rahatlık sayarız. Ve savaşta sıradan bir asker gibi düşmanla en çetin şekilde savaştı. Bizans'la Büyük Selçuklu Devleti'nin karşı karşıya geldiği bu çetin savaşın kazananı Sultan Alparslan oldu. Ve Bizans İmparatoru Romen Diyojen esir edildi. Sultan Alparslan ona saygılı bir şekilde davrandı ve yapılan anlaşmadan sonra imparatoru serbest bıraktı. Anlaşma kısaca şu şekildeydi. İmparator kendi canı için para vermenin dışında her yıl vergi ödeyecek ve ihtiyaç olduğu takdirde Selçuklulara asker gönderecekti. Ayrıca imparatorun kızlarından biri sultanın oğluyla evlendirilecek ve Bizans'taki esir Müslümanlar serbest bırakılacaktı. Bu savaş ve anlaşma şüphesiz ki çok büyük bir zafer anlamına geliyordu. Sultan Alparslan'ın merhametiyle tahtına dönen Romen Diyojen, yerine geçen dayısı tarafından İstanbul'a varamadan Anadolu'da tutuklattırıldı. Kendisine işkence edildi ve gözlerine mil çekilerek ölüme terk edildi. Diyojen mağlup olunca yapılan anlaşma geçersiz kaldı ancak bu yine de Sultan Alparslan'ın başarısına gölge düşüremedi. Sultan Alparslan batıda olduğu kadar doğuda da topraklarını genişletmeye çalıştı. Nitekim o zaman anlaşmazlığa düştüğü Karahanlılar üzerine bir sefer düzenledi ve Ceyhun Nehri'ni geçti. Ancak Yusuf el-Harezmi adlı bir kale kumandanı sultanı hiç beklemediği bir anda hançerleyerek onun ölümüne sebep oldu. Ölmeden önce şöyle söyledi. Her nereye yönelsem ve hangi düşman üzerine yürümek istesem daima Allah'tan yardım dilerim. Dün bir tepeye çıktım. Ordunun azametinden ve askerlerimin çokluğundan dolayı yer altımda titriyordu. Kendi kendime, ben bütün dünyaya hükmeden biriyim. Bana hiç kimsenin gücü yetmez diye düşündüm. Bu yüzden Allahu Teala beni yarattıklarının en zayıfı karşısında aciz bıraktı.
Allah'tan mağfiret diler ve bu düşüncemden dolayı beni affetmesini niyaz ederim. Sultan Alparslan yaralandıktan 4 gün sonra 24 Kasım 1072'de vefat etti. Böylece kısa ömrüne birçok başarı sığdıran, Anadolu'nun Türkleşmesi yolunda çok önemli adımlar atan, Bizans İmparatorunu bile esir almayı başaran, yiğitliğiyle nam salmış Büyük Selçuklu Sultanı, Fethin babası Alparslan tarih sahnesinden çekilmiş oluyordu. Hayata veda etmeden önce oğlu Melikşah'ı veliaht ilan etmiş ve dönemin en güçlü devletlerinden birini bırakmıştı. Sevgili bilgi avcıları, Şanlı Sultan Alparslan'ın başarılarla dolu hayat hikayesinin sonuna geldik. Yeni bir videoda buluşuncaya dek bilgiyle kalın, hoşça kalın.